yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz altmış iki Almanya'da Bundesliga kuruldu. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz tarihinde Alman Futbol Federasyonu'nun kurulmasının ardından Almanya'da bölgesel ligler oynanmaya başlamış, bin dokuz yüz ellili yıllara gelindiğinde ise çoğu Alman futbolcu başka ülkelere göç etmişti. Bu dönemde Oberligen adı verilen beş farklı bölgesel ligin etkinliğini yitirmesi, ulusal düzeyde profesyonel bir ligin oluşturulması tartışmalarını da beraberinde getirdi. yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz altmış iki tarihinde Alman Futbol Federasyonu Başkanı Hermann Grossmann önderliğinde toplanan federasyon, on dokuz takımın katılacağı yeni bir ulusal ligin başlamasına karar verdi. Aynı toplantıda adı Bundesliga olarak kararlaştırılan yeni ligin bin dokuz yüz altmış üç altmış dört sezonundan itibaren oynanması da onaylandı. yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz doksan iki Naim Süleymanoğlu Barcelona Olimpiyatlarında altın madalya kazandı. Barcelona'da düzenlenen yirmi beşinci Olimpiyat oyunlarından Cep Herkülü lakaplı milli haltercimiz Naim Süleymanoğlu, erkekler altmış kiloda koparmada yüz kırk iki buçuk, silkmede yüz yetmiş yedi buçuk ve toplamda üç yüz yirmi kiloyla rakiplerini geride bırakıp Türkiye'ye Barcelona Olimpiyatlarındaki ilk altın madalyayı kazandırdı. yirmi sekiz Temmuz iki bin on iki İşitme Engelliler Futbol Şampiyonası'nda dünya şampiyonuyuz. Dünya İşitme Engelliler Futbol Şampiyonası final maçında millilerimiz Mısır'ı bir sıfır yenerek şampiyon oldu. Ankara Ostim Stadında yapılan maçta galibiyeti getiren golümüzü beşinci dakikada Hakan Erol kaydetti. yirmi sekiz Temmuz iki bin on üç Paralimpik'te görme engelli atletizm dalında ilk kez madalya kazandık. Fransa'nın Lyon şehrinde on dokuz yirmi sekiz Temmuz tarihleri arasında düzenlenen iki bin on üç Uluslararası Paralimpik Komitesi Dünya Atletizm Şampiyonası'nda iki bronz madalya kazandık. Hasan Hüseyin Kaçar ve Semih Deniz'in kazandığı madalyalar görme engelli atletizm dalında Türkiye'nin Dünya Şampiyonası'nda kazandığı ilk madalyalar oldu.